Bu gördüğünüz Little Pet Shop adlı setimizi tanıtacağız. Bu 135 parçalıydı. Ve bu şekilde hani kurulumundan bahsediliyor. Takıları ve sticker çıkıyor yanlarında. Evini süsleyebiliyorsun. Bizde de evimiz var burada. Ve koca bir ev çıkıyor. Bu evin içinde eşyalar çıkıyor. Ve 3 tane çıkan minişlerimiz oluyor. Onları da ben hemen gösteriyorum. Bir Minka Mark. İkincisi ise Sonil Nevla. Üçüncüsü artık kanal minişi olacak. Minişimizde Kitty Banter. Bakın göstereyim yazısında. İşte bu Kitty Banter yazıyor. Bu işte bizim asıl şu kedimizin adı. Ama maalesef ben bu işte çok zor söylendiği için ben bunun adını değiştirerek bunun adını Karabel yaptım. Artık Karabel kanal minişimiz. Karabel turuncu gözüküyor burada. Ama normalde Karabel renginin turuncu değil. Evet, bizim miniş ailemiz, yani bu setten çıkan miniş ailemizde Minka çıkıyor. Bu Minka'nın kafası biraz değişik geldi bana. Çok yukarı bakıyor. Aşağıya bak, aşağı bak. <laughs> Ve uzun kuyruğunun nedenini de ben size göstereceğim. Çoğu videolarda uzun kuyruğun nedenini bilmiyorlar. Bir kutuyu inceleselerdi anlarlardı. Evet, başlayalım kutuyu tanıtmaya. Ama ben ilk kanal minişi olacaktım. Siz geldiniz, işin hepsini bozdunuz. Maalesef canım. Hayat mutluluklarla doludur. Sizi geberteceğim. Pislikler. Evet, tanıtıma geçelim. Çok gördünüz zaten artık olsa da şu şekilde gösterelim. Little Pet Shop yazısı yazıyor burada. Bir kapı var. Harika açılıyor. Ben bayıldım açılma pozisyonuna. Bu şekilde de açılıp kapatılabiliyor. Ve benim en çok hoşuma gittiği bir ayrıntı. İşte ayrıntımız buydu. Harika bir ayrıntı. Ben aşık oldum ayrıntıya. Şuradan kafası girip yani minişlerin köpekleri girebiliyor. Küçük bebekler girebiliyor. Hani minişlerin bebekleri girebiliyor. Burası zaten bir pet shop olduğu için yapılmış. Ama hayvanlar yani minişler giremiyor. Bakın ancak <laughs> buraları falan girebilir. Bir buradan, diğerisi burada. Kafası Little Pet Shop uçtu. Evet, bu şekilde girilebiliyor. Bir de şuraya stickerlarla patizleriyle süsledim. Neden? Çünkü burada gösteriyordu ve harika gibi, yani harika duruyordu. Ben ne yaptım? Minka elinde bir kalp tutuyordu. Ben o kalbi çiçeğimize astım.
Ve bu çıkabiliyor. Çık. Çok zor çıkıyor. Çıkınca da böyle duruyor arkadaşlar. Ay kafam nerede ya? Aldım. Kapılarımız karameli açık. Ay teşekkür ederim canım benim. Çiçeği çıkarınca bu hale alıyor. Bunu da çıkaralım. Saksıyı. Evet, saksıyı da çıkarınca geriye de çiçek kalıyor. Biz saksıyı çıkardık bakın. İşte saksı çıktı. Şurada. Çıkıyor yani. Çıkaramadım. Evet, dışı karamel tanıttı. Şimdi ise sıra Minka'ya geldi. Minka da içeri tanıtacak. Özellikle ampul bölümüne Minka bayılıyor. Biliyorsunuz burası bir dış bölüm, iç bölümü ve yukarıdaki bölüm var. Orayı da şimdi Nevla tanıtacak. Evet, şimdi dışarı gördüğünüz şu şekilde camları var, pencereleri var, işte süsler var, stickerlar var, dışarıda pati izleri var. Bu şekilde burada gösterdim. Yani aynı, bir fark yok bu şekilde. Burada ne görüyorsanız aynısı burada da var. Oh. <laughs> Evet, şimdi içeri tanıtalım. Evet, şimdi içeri geldik. İçeride iki türlü yerimiz var. Bir arka plan olarak bir bu şekilde bir şeker arka planı var. Bir de diğer türlü bir arka plan var. Onu da ben şimdi gösteriyorum. İşte arka planımız bu. Bunu da arkaya döndürdüm mü arka plan olarak bu çıkıyor. Ve kapı açıkken de bu şekilde duruyor. Göstereceğim şey stickerlar ve eşyalar olacak. Sticker'ı da göstereceğim. Harika stickerlar var. Ve ben ilk başta bir abajurle göstereceğim. Bu bir ampul arkadaşlar. Bir miniş hayranı demiş ki bu abajur demişti. Zaten ben de abajur diyorum bunlara. Abajur şuraları oluyor arkadaşlar. Ampullerin süslendiği yerler. Evet, şimdi bakın ne yapacağım. Evet, Minka'nın uzun kuyruğunun nedeni ise buraya takılma nedeni. Abajurla aynı boydalar ve harika duruyor. Benim hani çok hoşuma gitti durma nedeni. Çok tatlı, hani sağlanabiliyor işte abajurların ve bu ne delikler hem bunun için hem de bunun için başka hani uzun kuyruklu minişler var. Mesela bebek minişler, minişler uçak desetinde çıkıyor. Onlarla takabiliyorsunuz. Ondan sonra hamal takılıyorsa buraya da takılabiliyor. Evet, buraları delikli. Neden? Çünkü benim elimde gördüğüm şeyler buraya takılabiliyor. Ve onlardan bir sürü var. Kemiklerin içinde oluyor. Bilenler bilir. Bu şekilde takılabiliyor. Takılma şekli çok basit. Hemen gösteriyorum. İlk başta kemiklerin içinden çıkarıyorsunuz. Döndürerek. Ondan sonra bunu alıp bu şekilde evimizin istediğiniz bir bölümüne takıyorsunuz. Bakın. Ben taktım. Böyle bastırdığımda zaten o takılıyor. Takıldı. Şimdi dışarıdan görünümüne bakalım. Görünümünü. Dışarıdan görünümü bu şekilde. Harika duruyor. Evet, dışarıda zaten tanıtacak çok bir şey yok. Dar bir alan. Şimdi geldik yukarıdaki bölüme.
Evet, yukarıdaki bölümde ben tanıtacağım. İlk başta karşımıza iki türlü bir arka plan çıkıyor. Birinci arka planımız işte bu şekilde. İkinci arka planımız işte bu şekilde. <laughs> Bu havuz, diğer ikisi de piknik seti, yani ben öyle gördüm. Bir de bunu koymamız için yukarıda bir yer bize yardım ediyor. Bakın gösteriyorum. İşte bu şekilde bir şey yardım ediyor. Harika bir mor seçenek yapmışlar. Benim de çok hoşuma gitti rengi falan. Ve sıra geldi buraya. LPS yazısı var. Ve bu şekilde delikleri var. Biraz önce gösterdiğim nedeniyle burası açılıyor. Ve buraya eşyalarınızı koymanıza yardım ediyor. Daha iyi koyabiliyorsunuz. Ama böyle olunca hani biraz zorlanabilirsiniz diye var. Ben yani anladığım kadarıyla bu yüzden var ama sizin hani nasıl anladıysanız bilmiyorum o işi. Ve şimdi takılı şeklini göstereceğim. Evet, şimdi takılı şeklini göstereceğim. Arka planımızı alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bu takılmıyor. Sadece üzerine koyuluyor. Şöyle gösteriyorum. Üzerine koyduktan sonra bunu dikkatli bir şekilde şöyle oturtuyoruz. Evet, yani bildiğimiz oturuyor. Bu kadar. Hani başka hiç ayrıntıya da gerek yok. Şimdi eşyalarımızı göstereceğiz. Başlayalım. Şeker de kıskanmasın bari, eşyalarımızı o göstersin. Evet Şeker, bu gördüğümüz bizim rafımız. Harika bir raf. Büyük bir raf. Bunun içinde çıkan bizim eşyalarımız var. Köpek maması işte, bisküvi, bu tarz şeyler var. Bisküvi paketi gibi duruyor ama değil. Bardaklar, kedi mamaları, balık bile çıkıyor. Ve geldik kasiyerin oturabileceği bir yer var bu şekilde. Buraya oturuyor. Ağaç ve bir kulübe. Eşyalarımız bu kadardı. Şimdi geldik küçük yemeklere ve diğerlerine. İlk başta bir bu şekilde bir merdiven çıkıyor. Merdivenin yanında binlerce takılar çıkıyor. Takılarımız bunlar. Bunları yuvarlayarak çıkarıyorsunuz ve takıyorsunuz minişinize. İlk başta göstereyim isterseniz. Yuvarlayarak çıkardıktan sonra minişinizi eline alıyorsunuz. Takıyı alıyorsunuz elinize ilk başta. Sonra minişinizin istediği bir köşesine burada şu gördüğünüz noktaları takıyorsunuz. Ben taktım. Ve 9 kemik.
En sevdiğim yiyeceklere dedim. Evet. Şimdi şöyle büyük kemiğin içinden yiyecekler çıkıyor. Kemik çıkıyor. Bu kemikler takılmıyor. Minişlerin yiyebileceği yemekler. Ay pardon, bir örtü de çıkıyormuş, onu göstermedim. Burada da en sevdiğim balığım var. Evet, yiyeceklerimizin hepsini çıkardım. Video çok uzun sürdü. 9 dakika 30, şu an 41 oldu. Gördüğünüz gibi bir balık yemi var. Pet shop olduğu için. Köpek maması, sonra balık, bunu gösterdim. Kemikler ve yiyeceği koyabileceğiniz bir yer. Evet, devam edelim. Gösterdim balık, yine kemik ve bunu koyabileceğimiz bir yer. Bu kadardı ve benim stickerları göstermem gerekiyor. Ve stickerlarımızın onda 4'ü bitti. Bakın bayağı bir harcadım. Çünkü nasıl hani ne kadar çok harcarsam o kadar güzel olacağı gibi gözüküyordu. Bir de şunu süslemek hani bence zorunlu. Yani çok güzel duruyor. Şuraları süsleyebilirsiniz. Bakın burada da gösteriyor. Evet, kutunun arkasındaymış. Evet, videomuz bitti. Teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.